Evet dostlar. Evet arkadaşlar. Avenger Street'le şöyle Yenişakran kıyı hatlarında sahilinde güzel, keyifli bir tur atacağız. Daha sonrasında ise bir durak yapıp önümüzdeki seyahatlerle ilgili güzel bilgilendirme vererek bugünkü bu güzel turumuzu tamamlayacağız. Yol üstündeyim. Kamera çekimde sesim umarım iyi geliyordur. Yavaş yavaş emektarla Avenger Street'le yola çıkalım. Evet, kameramız da hazır. Hatta şöyle kafayı çevirmemiz lazım gibi. Tamamdır. Yola devam. Bajaj Avenger Street. Evet arkadaşlar, her zaman söylüyorum. Hayatımın Yolları adlı kanalımın ikonu. Favori makinamız. Türkiye'yi bütün kıyı hatlarından 40.000 kilometre gezen motosiklet arkadaşlar. Bajaj Avenger Street. Evet, Şakran sahile doğru devam ediyorum. Şöyle yavaş yavaş gideceğiz. Sohbet ede ede yolda devam edeceğiz. Bugün hava biraz rüzgarlı arkadaşlar. Direkt Insta360'ın kendi dahili mikrofonundan ses kaydı alıyorum. Tek açıda gene her zaman olduğu gibi her yönde 360 derece kayıt yaparak sahil hattı boyunca yol alıyor olacağız. Evet, şöyle şuradan U yapıp yola start verelim. Evet, bugün hava rüzgarlı. Kıyı hattı genelde bu havaları seviyor. Çok bir dalga yok. Şöyle sıfır hattından gidelim. Günlerden 21 Haziran Cuma arkadaşlar. Hafta içindeyiz. Şakran gene oldukça sakin bir hafta içi günüyle bizlerle. Saat yaklaşık 2.30-3 gibi deniz çarşaf. Evet. Kıyı hattı gene gerçekten çok güzel gözüküyor.
Şöyle kıyı hattından devam ediyorum. Evet, kimsecikler yok. Gerçekten çok sakin. Güzel bir hafta içi günü. Rüzgarın da tabii esiyor olması insanları biraz da olsa olumsuz etkiliyor sahilde. Evet dostlar, kanalda Hayatımın Yolları adlı YouTube kanalımızda arkadaşlar TRK 502X ile geçtiğimiz hafta içerisinde arkadaşlar çok güzel bir tur yaptık. Bu turda dostlar Manisa'dan start vermiş olduğum rotamda Datça'ya kadar çok keyifli 4 gün süren 1500 kilometrelik bir yolu kat etmiştim. Kanalda şu an için tüm paylaşımlarım sizlerle dostlar. Güzel anılar biriktirdik. Çok güzel coğrafyalarda gezdik. Didim'den Bodrum'a, Boğaziçi'den, Marmaris'ten, İçmeler'den Datça'ya kadar olan bu güzel tur yaklaşık 4 gün içerisinde 3 bölüm halinde dostlar sizlerle paylaşmıştım. Aynı zamanda güzel kayıtlar alarak drone çekimleriyle doğanın en güzel yerlerinde de sizlerle olmaya çalıştım. Evet, şu köprüden çıkalım bakalım hızlıca. Köprü biraz beni ürkütüyor. Her geldiğimde aynı. Evet, sona kadar gidelim. Sonra içeriden mi döneriz? Yoksa kıyı hattından return mu yaparız? Bakacağız.
Bu güzel kaydı da dostlar gün içerisinde sizler ile paylaşıyor olacağım. Evet, şahane. Şöyle biraz daha kıyıya doğru gelelim. Insta yakın çekim alsın. Gördüğünüz gibi suyun berraklığı muhteşem. Şöyle fırsat bulursam da bugün serinlemek adına ilgili bölgede şöyle kıyı hattının keyfini çıkarmak için ben de buralarda olacağım. Evet. Yolun sonuna gelirken şöyle U yapalım. Kapanış yapalım şöyle yola çıkarak. Şahane bir kıyı hattı. Motoru da kapattıktan sonra Insta'nın dahili mikrofonundan ses kaydı da alırken arkadaşlar Yeni Şakran'ın bu güzel kıyı hattını tur atmış olduk. Geçmişte kanalda ilgili bölgede gene güzel kayıtlar almıştım. Çok yakında gene Bajaj Avenger Street 150 aracımızla dostlar İzmir'in ilgili bölgede, Ege bölgesinde, güzel kıyılarında yol yapıyor. İlgili güzel coğrafyalarda geziyor olacağız. Paylaşımlarımız her zaman olduğu gibi arkadaşlar hayatımın yollarında sizlerle olacak. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.